bin dokuz yüz yetmiş üçte Konya İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Ondan sonra üniversite imtihanı kazanarak Erzurum Ziraatı kazandım. Orada beş sene okuduk ve ziraat yüksek mühendisi olarak bin dokuz yüz yetmiş sekizde mezun oldum. Ve Manisa'da ilçelerinde ilk defa sahilde göreve başladım. beş sene falan mühendis olarak görev yaptım. Ondan sonra on beş sene Manisa'nın muhtelif ilçelerinde ilçe tarım müdürü olarak görev yaptım. Ben okudum hep İslam ilimler, işte Arapça, hadis, tefsir, fıkıh, kelam, tarih, İslam tarihi gibi hep ilimleri okuduk yani. İslam ilimlerle irtibatımı hiç kesmedim. E, tabii bu ara e, bir de iktisadı, e, iktisadı bitirdim. Eskişehir Açık, Açık Öğretim Üniversitesi bin dokuz yüz doksan dokuzda. Ondan sonra emekli olduk. Ziraat işlerine başladım. Manisa'nın Salih ilçesinde. E, ziraatçılıkla da meşgul oluyorum yani. Boş zamanlarımda yine İslam ilimleri tahsile devam ettim. doksan dokuzda da e, açık öğretim iki yıllık ilahiyatı bitirdim. Yani iki tane e, dünyevi <laughs> üniversiteyi bitirdik. Bir de uhrevi olsun dedik, yani ahirete yönelik. E, iki yıllık e, ilahiyatı bitirdik. Geçen pazarda <clears throat> ALES imtihanına girdim. Yani tutturursak yüksek lisansla düşünüyorum. Niye buraya geldin diye e, Samsun'da da sordular, burada da soruyorlar. Arkadaşlar soruyor. E, ben de e, utlubul ilme minel mehdi ilel lahdi, beşikten mezara kadar ilim tahsili gerektiğini, ilim içinde dahi olsa alın, ilme Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler birçok e, ilme teşvik konusunda hükümler var. Gençlere örnek olmak. Bende üç tane olan var. E, üçüne de diyorum ki bizi örnek alın. Siz de birer ilahiyat bitirin diyorum yani. Bir tanesi Muğla'da e, kalp profesörü. E, sen de oku diyorum yani. Bir ilahiyat bitir. Hepimize lazım diyorum yani. Yani çocuklarıma da nasihatım var, vasiyetim de var. E, ikinci, zaten onlar da dünyevi birer <laughs> fakülte bitirdi. E, benim gibi de uhrevi bir fakülte bitirin diyorum yani.